Terör örgütü PKK Cuma günü silah bırakmaya başlıyor. MİT Başkanı İbrahim Kalın da bugün Bağdat'a gidiyor. Beklenen başka önemli gelişmeler de var. NTV Ankara temsilcisi Ahmet Ergen anlatacak şimdi bize ayrıntıları. Ahmet günaydın. Hemen şunu sorarak başlayayım. Nasıl ilerleyecek bu kritik süreç? Kritik haftaya girdik dedik ama bu süreç nasıl ilerleyecek? 48 saatte hangi adımlar bekleniyor?
Zehra günaydın. Şimdi dünkü yayınlarımızda da aslında haftanın takvimine ilişkin, planlanan işlere ilişkin ayrıntıları paylaşmıştık ama bazı konularda biraz daha netliğe ihtiyaç vardı. Onların da şekillendiğini, daha detaylı paylaşılacak noktaya geldiğini belirtelim. Şimdi öncelikle bugün dün de paylaştığımız gibi MİT Başkanı İbrahim Kalın Bağdat'ta. Tıpkı geçtiğimiz hafta Erbil'de olduğu gibi sahanın koordinasyonu açısından önemli temaslar yürütecek MİT Başkanı Kalın Bağdat'ta. Silah bırakma süreciyle ilgili ayrıntıları Irak Cumhurbaşkanı, Başbakanı, bakanlar, istihbarat servisinden yetkililer dahil ondan fazla isimle görüşerek konuşacak ve onların artık bir karara bağlanması süreci olacak. Çünkü yine dünkü yayınlarımızda, önceki haberlerimizde de paylaştık. Silah bırakma sürecinin Erbil, Bağdat, Ankara ayakları olacak. O nedenle bugünkü ziyaret de son derece önemli. MİT Başkanı Kalın Bağdat'tan döndükten sonra yarın bu kez mecliste olacak. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'la görüşecek MİT Başkanı ve bu silah bırakma süreciyle paralel yürüyecek mecliste komisyon çalışmaları son derece önemli. Örgüt mensuplarının topluma kazandırılması, entegrasyonu açısından atılacak adımlar için komisyonun çalışması önemli. İşte o komisyonun kurulmasından önce de son derece önemli bir görüşme olacak. MİT Başkanı İbrahim Kalın'la Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş arasındaki görüşme. Şimdi bu iki günün ardından Perşembe ve Cuma günleri son derece kritik. Önemli gelişmeler yaşanacak. Şimdi bilindiği gibi Şubat ayı sonunda terörist başı Öcalan'ın yayınladığı mesajla birlikte bir süreç başladı. Örgüt fesih kararını duyurdu. Sıra silah bırakmaya geldi. Ama uzun yıllardır dağlarda olan terör örgütü mensuplarının ikna edilmesi, deyim yerindeyse sürece ikna olması için bazı adımların daha güçlü atılması gerekiyor. Bu çerçevede bizim edindiğimiz bilgiler çerçevesinde paylaşalım.
Öcalan örgüte yönelik bir görüntülü mesaj yayınlayacak. Bu mesajın Perşembe günü gerçekleşmesi bekleniyor. Öcalan bu görüntülü mesajında örgüte silahları bırakın çağrısı yapacak. Terörsüz Türkiye sürecinde atılan tüm adımların samimi olduğunu belirterek mekanizmalar bir an önce kurulsun, silahları bırakın çağrısı yapacak Öcalan bu görüntülü mesajında. Yani örgüt üyeleriyle birlikte aslında bir anlamda bu silahları bırakın çağrısının tabana yönelik de bir mesaj olacağına dair bir düşünce olduğunu belirtelim. Şimdi bu görüntülü mesaj örgüt üyeleri tarafından kamuoyu gündemine yansıyacak şekilde de paylaşılabilir. Bu konuda günümüz teknolojisi itibariyle bakıldığında elbette %100 önlem almanın zor olduğu bir süreç. Bunu belirtelim. Ama bizim yaptığımız görüşmelerde yetkililerin özellikle üstünde durduğu bir nokta var. Burada belki bu Öcalan'ın görüntülü mesajında üstünde özellikle durulması gereken nokta şu: örgüte fesih ve silah bırakma kararı alması için bir direktif verecek Öcalan. Esas odaklanılması gereken noktanın bu olduğuna özellikle dikkat çekiliyor. Bu sürece şüpheyle bakan örgüt mensupları, hatta örgütün üst yöneticileri açısından bu görüntülü mesajın etkili olmak anlamındaki önemine de özellikle dikkat çekiliyor. Bu mesajın hemen ardından 11 Temmuz Cuma günü bu kez ilk grubun silah bırakmasının gerçekleşeceğini belirtelim. Aslında hafta sonuna doğru olacak gibi ifadelerle bunu paylaşmıştık ama bunun artık Cuma günü, 11 Temmuz Cuma günü olacağını söyleyelim. Süleymaniye yakınında bir dağlık bölgede 20-30 kişilik bir terör örgütü grubu mensupları ilk grup silah bırakmayı gerçekleştirecek ve bu silah bırakma sırasında örgütün üst düzey bir isminin de grupla birlikte olması bekleniyor. Silahları bırakanlar Irak içinde kalacak bir süre, ancak örgüt içinde olmayacak, bir örgüt faaliyeti yürütmeyecek, örgüt adına da açıklama yapmayacaklar. Yine önemli bir noktayı belirtelim. Bu süreci yürüten isimler, kurumlar şunu çok iyi biliyor ve bütün değerlendirmelerimizde bizimle de paylaşıyor. Bir grubun dağdan inip silah bırakmasıyla tüm örgütün silah bıraktığı gibi bir durum söz konusu değil. Böyle olmayacak. Türkiye açısından önemli olan ve sürecin nihai hedefi Irak sahasında bulunan yaklaşık 2000 kişilik terör örgütü grubunun silahlarını tamamen bırakması. Gruplar halinde gerçekleşti. Bunun tamamen bırakılması, sürecin kesintiye uğramadan devam etmesi ve bir an önce Sürecin tamamlanması. Burada da hedefin 2 ila 5 ay arasında olduğunu söyleyelim. Yine dünkü yayınlarımızda bahsetmiştik. Silahlar teslim alınacak, bir envanter çıkarılacak. Irak'takilerin elinde farklı ülkelerden silahlar olduğunu biliyoruz. Bize yapılan bilgilendirmelerde, yaptığımız görüşmelerde bunu belirtelim. Irak sahasında bu süreç tamamlandıktan sonra sıra Suriye sahasına gelecek. Ama tabii orada özellikle Suriye hükümeti ile SDG arasında yapılan 8 maddelik anlaşma, bu imzalanan anlaşmanın 4 ay geçmesine rağmen üstünden henüz bir adım atılmaması, yine Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye sahasında ne yapacağı, bir çekilme olup olmayacağı ya da bunun hangi takvimle olacağı gibi ayrıntılar son derece önemli. Ama şunu belirtelim, yine bizim edindiğimiz bilgilere göre Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasında bu konuda yürütülen müzakerelerde oldukça önemli mesafeler alınmış durumda. Son olarak şundan bahsedelim. Avrupa sahası. Bilindiği gibi örgütün Avrupa yapılanması özellikle finans kaynağı, insan kaynağı sağlamak, yaratmak açısından kullanılıyordu. Avrupa ayağının da bu sürece, terörsüz Türkiye sürecinde yaşanan gelişmelere uyması bekleniyor. Avrupa ayağındaki bu adımı Avrupa ülkelerinin de beklediğine yönelik bir edindiğimiz bilgi olduğunu da ifade edelim. Eğer kendisini feshetmiş olan örgüt Avrupa'da uyuşturucu silah kaçakçılığı başta olmak üzere illegal yollara başvurmaya devam ederse kriminal örgüt muamelesi görecek. Yine bizim yaptığımız görüşmelerde paylaşılan bilgiler arasında bunun da olduğunu belirtelim.
Evet Ahmet, bir sorum daha olacak sana. Şimdi tabii bunlar çok önemli hususlardı. Senin değindiğin, sıraladığın maddeler çok önemli gerçekten de. Bu aşamada dünya örnekleri de tabii dikkatle, titizlikle elbette incelendi. Üzerinde çalışmalar yapıldı. Benzer süreçlerde hangi örnekler üzerinde duruldu mesela?
Zehra, şimdi dünya örnekleri bu süreçte gerçekten çok önemli. Yani hem süreci yürütenlerin belki karşılarına çıkabilecek olası problemleri anlayabilmesi, ona uygun çözüm üretebilmesi açısından hem de kamuoyunun bu sürece ilişkin bilgilendirilmesi ya da aslında süreçle ilgili bir kamuoyu oluşturulabilmesi açısından son derece önemli. Şimdi dünya örneklerine dikkat çekilmesinin birkaç nedeni var. Silahlı terör örgütlerinin fesih ve silah bırakma süreçlerinde niyet edilen, planlananla fiili süreçlerin birbirine uymadığı hemen hemen bütün örneklerde görünüyor. Birbirinden farklı niyet, plan ve fiili süreçlerin gerçekleştiği hemen hemen bütün dünya örneklerinde görülüyor. Yani terör örgütlerinin tasfiye süreçleri dünyanın hiçbir benzer ülkesinde, benzer süreçlerin yaşandığı ülkesinde kolay olmadı. Hatta bazı ülkeler büyük tavizler, tırnak içinde büyük tavizler denebilecek düzenlemelere gitmek zorunda kaldı. Bazılarında süreçler birçok kez bozulup sonrasında yeniden başladı. Başka ülkelerden, üçüncü ülkelerden arabulucuların devreye girdiği örnekler oldu. Türkiye ise deyim yerindeyse taviz vermeden ya da taviz olarak değerlendirilebilecek örnek düzenlemeler yaşanmadan bu süreci tamamlamak için çaba gösteriyor. Bunu belirtelim. Şimdi birkaç örneğin üstünde özellikle duruluyor. Bizim yaptığımız görüşmelerde de bize aktarılıyor, bizimle paylaşılıyor bunlar. Şimdi İRA örneği, orada bilindiği gibi İRA ve İngiliz hükümeti arasında 1998 yılında Hayırlı Cuma Anlaşması yapıldı. Ama İran'ın silahlı mücadeleyi bırakması 2005 yılına kadar uzadı. Yine ETA konusu, Bask bölgesinin bağımsızlığını esas alan bu ETA sorununun çözümü sürecinde bakıldığında 1979 yılında Bask bölgesinin özerkliğini İspanya'nın kabul etmesi gibi bir adımla başlayan süreç. Bu süreçte de genel af çıkarılmadı ama başka bölgelerdeki ETA mahkumlarının Bask bölgesindeki cezaevlerine nakledildiği süreçler yaşandı. Örneğin Endonezya'da Açe meselesi 1976'dan itibaren bir silahlı mücadele yürütülüyordu. Anlaşmaya varılması 2005 yılını buldu. Burada da birçok düzenleme yapıldı. Yine Kolombiya örneği. Kolombiya'da yaşanan süreçte terör örgütü üyeleri için özel mahkemeler kurulmasına kadar giden düzenlemeler yapıldı. Burada cezalandırmadan çok tazminatın önceliklendirildiği uygulamalar görüldü. Yine Filipinler'de Moro örneği, 50 yıldır mücadele veren bir örgüt süreci sonunda 1996 yılında Moro liderinin otonom Müslüman bölgesinin başbakanı olduğu süreçler yaşandı. Bu örneklerin hepsi dediğim gibi detaylı bir şekilde inceleniyor. O süreçlerde yaşananlar değerlendiriliyor ve Türkiye'nin de yaşadığı bu süreçte karşılaşılabilecek olası sorunlar ya da pürüzlerin giderilmesi için buradan nasıl dersler çıkarılabileceği üstünde duruluyor. Ama tekrar edelim, burada bunların özellikle belirtilmesinin üstünde durulmasının sebebi niyet edilen, planlanan takvimle fiili süreçlerin farklılaşabileceği gerçeğini herkesin görmesi, kabullenmesi gerektiğine dikkat çekmek amaçlı olarak bu örnekler gündeme getiriliyor.